Elazığ'ın on yılını götürecek bir borçtur. Şöyle düşünelim, Elazığspor'un bir yılda bulunduğu ligde harcadığı para veya harcayabileceği para on milyon gibi bir rakamdır. Şu an önümüzdeki borç yüz yirmi milyon gibi bir rakamdır. Ben bu süreci kamuoyuyla beraber, spor kamuoyunda yine akil insanlarımızla beraber, şehrin yöneticileri, büyükleriyle, valimizle, belediye başkanımızla beraber, halkımızın da çok iyi değerlendirip bir noktaya geleceğine inanıyorum. Biz her ne olursa olsun burada yaptığımız işe devam ediyoruz. Bu bir kamuoyu bilgilendirmesidir. Halkımızın tespit ettiğimiz her türlü bilgiyi anında edinme hakkı vardır. Mevcut tabloyu ve Elazığ, Elazığspor'u bu noktaya getirenleri yine halkımızın, Elazığlıların takdirine bırakıyorum.
İkinci Başkan Karahan Çelik açıklanan borç miktarıyla kulübün yönetimsel ve idari anlamda sürdürülebilmesinin zor olduğunu söylerken, kapanma konusuna ilişkin de Elazığspor'un elli yıllık bir camia olduğunu ve kararı kendilerinin tek başına vermelerinin mümkün olmadığını ifade etti.
Sayın Başkanım da zaten vurguladı. Bu yüz on üç milyon, yüz on dört milyondan çok daha önemlisi çok kısa vadede bu borcun ödenmesi. Evet, yani, e, uzun bir vademiz yok. Çok kısa vadede bu borcun ödenmesi. Ve bu açılardan baktığımda benim şahsi kanaatim, e, bu yapılarla, e, yani faaliyetleri sürdürülebilir gözükmüyor. Elbette ki bunu e, benim uzmanlık alan, alanım belki e, maliye veya işte finans değil. Ama e, görevimden dolayı yapmış olduğumuz incelemede ve yapmış olduğumuz uzman kişilerle yapmış olduğumuz değerlendirmede bu borcun kısa vadede e, şehrin tüm dinamiklerini de kullansak e, kapanması mümkün gözükmüyor. Ve ben sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Bu kararı dediğim gibi bizim e, yönetim kurulu olarak e, dahi olsa alma yetkimiz yoktur. Bu kararı kamuoyu, kam, kamuoyu alır, bütün Elazığlılar alır. Yani e, bizler Elazığspor'un elli yıllık bir geçmişi var.
Ee, elli yıllık köklü bir kulüp. Yani Doğu Anadolu'nun, Doğu'nun belki en köklü kulüplerinden biri. Elbette ki bu kararı kamuoyu alır. Biz bu de, bunu değerlendirmeye açıyoruz. Kulübün durumu bu. Söyledim. Yani sporun içinde olan herkes de iyi bilir ki Elazığ şehrinin yani on yıllık spor bütçesidir bu.
Öncelikle toplantımızın sebebi malum kulübün içinde bulunduğu mali borçlarla alakalı bir değerlendirme yapacağız. Maalesef durum, Elazığspor'un içinde bulunduğu durum çok vahim. Birazdan ikinci başkanımız, mali e, işler sorumlumuz, başkan yardımcımız Sayın Karahan Bey gerekli açıklamayı yapacaktır. Yine hukukla alakalı kısmında da e, hukuk işleri sorumlumuz Cengiz Bey gerekli değerlendirmeleri yapacaktır. Bizler yirmi beş Mayıs gününde kongrede e, delegelerin teveccühüyle bu yola girdiğimizde bizleri ağır bir yükün beklediğini biliyorduk. Ama işin doğrusu kongrede ibra edilen borçla bugün karşımızda duran borç iki katı. Ve bunun artma ihtimali fazla, eksiği yok. Kesinleşmiş borç miktarı bu. Bununla ilgili dokümanları da siz değerli basın mensuplarına dağıttık. Sizlerin de önünde var. Ayrıntılarını birazdan dediğim gibi Sayın Karahan Başkan detaylarını verecekler.
Kulüp ikinci Başkanı Karahan Çelik, Elazığspor'un borcunu açıklarken kulübün yetmiş iki milyon T L'si yabancı futbolculara olmak üzere toplam şu ana dek yüz on dört milyon T L borcunun olduğunu ifade etti.
yirmi beş Mayıs'ta genel kurulda bir konuyu ısrarla vurgulamak istemiştim. Bu borçların doğru olmadığını, ibra edilmemesi gerektiğini, incelenmesi gerektiğini vurgulamıştık orada. Fakat e, benimle beraber on altı arkadaşım daha toplam on yedi kişi ibra etmemiştik ve borçlar elli dokuz milyon dokuz yüz bin küsür şeklinde orada ibra olmuştu. Aradan bir aylık bir süre geçti. Biz incelemelerimizi yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Şu anda geldiğimiz noktada önümüzdeki tablo bu borçların elli dokuz milyon değil, yaklaşık yüz yirmi milyon civarında olduğunu gösteriyor o günkü şartlarda. Tabii bu süreç bizi hem yıpratmakla beraber hem de motivasyonumuzu da oldukça düşürmekte. Bizler bir şeyleri iddia ettiğimizde bu borçların asıl borçlardan çok uzak rakamlar olduğunu iddia ettiğimizde belki sesimizi çok duyuramadık.
Ama her yeni güne uyandığımızda açıkçası Elazığspor'u çok ciddi tehditler, tehdit eden yazılarla, bildirilerle, tebliğlerle karşılaşıyoruz. Örneğin dün akşam saat sekiz civarında FIFA'dan gelen bir yazı. Önceki dönemlerde forma giymiş futbolcularımızdan Victor Vitolo FIFA'ya vermiş olduğu alacakları daha önce bir milyon iki yüz bin euro şeklinde yapılandırılmış ama eski yönetim tarafından hiç para ödenmemiş ve tekrar kasa gitmiş. Bu borç, yani FIFA'nın hükmettiği üç milyon yüz elli yedi bin euro olan borç faiziyle beraber dün akşam itibariyle toplam yedi milyon yedi yüz kırk altı bin euro kulübümüze bildirilmiş ve ödemre, ödenmesi emredilmiştir.
Şimdi bizim Elazığ sporumuz hem UEFA nezdinde hem de federasyon nezdinde geçmişine baktığınız zaman her konuda mükerrir durumda. Ve alacağınız yaptırımların maalesef e, tek bir çözümü var. Size verilen sürelerde ödeme yapmadığınız takdirde e, burası bir ceza yargılaması yapmaz. Maddi anlamda e, karar verir. Tek yapacağınız şey işte e, yedi buçuk milyon eurodan bahsediyor, yirmi beş trilyon. Size UEFA diyor ki bunu öde, ödemezsen puan silmeden tutun da işte üç puan, altı puan e, ve küme düşme gibi bu aşamalardan var. Şimdi burada ivedi olarak bunu ödemediğiniz takdirde size te, yeniden bir süre vermesi ve ha, şunu yapabilirsiniz, ödemezsiniz ama futbolcuyla anlaşırsınız, futbolcuya çek verirsiniz ki kabul ederse, ki şu aşamada da ben hiçbir futbolcunun kabul edeceğini zannetmiyorum. Dolayısıyla maalesef hukuki anlamda da elimiz güçlü değil. Bu tabloyu biz yarın bir aksilik olmazsa e, savcılığa taşıyoruz. E, artık bundan sonra bizi her gün her gördüğünde bu takıma sahip çıkın, hakkını koruyun diyen insanlara biz de yani e, fiilen hakkımızı koruyacak halimiz yok. Biz burada e, vekiliz. E, hakim, savcı, yargı, adliye gereğini yapar. E, bundan sonra bu tabloları biz e, yarın suç duyurusu olarak e, Elazığ Cumhuriyet Savcılığına taşıyacağız. Zor, yani her türlü be, e, gö-, görevi kötüye kullanma, emniyeti kötüye kullanma suçu artı belgelerde saatini bilmiyoruz vesaire suçlarda savcılık biz tespit ettiklerimizi taşıyalım, istedikleri belgeleri veririz.
Görevi kötüye kullanmakta.
Anlaştığımız denetmen firması da yeniden onlar bir şey bulursa onlar da dosyaya ekleriz ama ibra edilen borçla bu tutmuyor. Bunu savcı incelesin.